Merhaba şekerler, kanalıma bugün de hoş geldiniz. Söz verdiğim gibi her gün yeni bir video atıyorum. Siz de bana söz verin, her gün videomu takip edin arkadaşlar. Şimdi size oyunumuzu anlatacağım arkadaşlar. Bize şimdi bir tane kız çocuğuna bebek yapacağız arkadaşlar. Kostüm giydireceğiz. Birebir aynısını, o örneği takip ederek aynısını yapacağız. Bebeğimize vereceğiz. Bebeğimiz de mutlu olacak. Aynısı olmadığı zaman bebeğimiz ağlıyor. Şimdi bunu biz kendimiz tasarlayacağız. Başlıyorum. Bu bizim örneğimiz olacak. Başlıyoruz. Nasıl yapalım? Sarışın olsun. Etek mi pantolon mu? Etek giydirelim. Evet bakalım. Şu ayakkabı alamadık. Neyse elbiseye dönelim arkadaşlar. Pembe elbiseli oldu. Şimdi turuncu. Evet. Bakalım. Kostüm. Şimdi böyle kutuya paketlendi. Kız çocuğu bak gördüğünüz gibi nasıl sevindi arkadaşlar. Ve hemen bebek rafına koyacak şimdi bunu. Mutlu olacak. Çok sevinecek. Şimdi onun istediğini yapacağız biz. Bizden ne istiyor? Hemen ekrandaki, görüntüdeki saksıyı, arabayı, küreyi almaya çalışacağız arkadaşlar. Birebir aynısı olması gerekiyor. Yoksa kutuyu tamamlayamayız. Çiçeğimizi aldık. Ne vardı? Eyvah, yanlış mı aldık? Evet. Bence yanlış aldık. Bakalım ne yapacak. Birebir aynısı olmadı galiba bu sefer. Ama neyse ki güzel bir bebek çıkarttık. Bakalım. Evet. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bakalım ne çıkacak karşımıza. Şimdiki kostümümüz evet pembe ve yeşil. Yeşil şort almaya çalışacağız arkadaşlar. Ve pembe bir bustiyer. Başlıyoruz. Ayakkabıları beyaz mıydı? O saçlarını yanlış aldık yine. Şu bustiyeri alalım. Bakalım başka yeşil şort. Gene pembe aldık. Ben bu pembeden bir türlü vazgeçemedim. Ayakkabıyı yanlış yaptık ama yapacak bir şey yok. Bakalım. Böyle bir gelinimiz diyorum. Bebeğimiz çıktı. Bizim bebeğimiz daha mı güzel oldu ne? Bir bakalım. Şimdi evet jet ski'ye bindik. Flamingoyu alacağız. Evet şunu alıyoruz. Ne var? Evet pembe bir simit ve puanları topladık. Bunların hepsini kutuya aktaracak şimdi. Evet. Bakalım sevinecek miyiz? Evet. Beğendi. Şimdi neler yapıyoruz? Şimdi ona bir bakalım. Tekrar. Çeşit çeşit bebekler, çeşit çeşit oyuncaklar var burada. Bir tane farklı yapalım mı bebek için? Nasıl ağladığını bir görün bakın şimdi. Bir farklılık yapalım. Oh, burada keyif çatıyor. Buraya mesela ne alabiliriz? Şöyle bir barbekü alalım. Tamam. Devam. Bahçeye barbekü aldık. Havuz partisi yapıyordu hanımefendi.
Dressing it. Başlıyoruz. Şimdi puantiyeli kırmızı bir elbise alacağız. Evet, pembe mi ayakkabısı? Beyaza benziyor. Bir beyaz ayakkabı alacağız sanırım. Hoppala, şimdi bakalım. Şöyle bir elbise. Puantiyelere giriyoruz. Kırmızı oldu. Saçları. Evet. Yalnız burada bir aksaklık var. Ne oldu? Bu yeşil saçlı bir şey oldu bu kız. Şu saçı alıyoruz. Evet. Saçına renk attık. Aynısı oldu mu sizce? Aynısı oldu mu? Bir bakın bakalım. Beğenecek misiniz? Evet. Kızımız çok sevindi. Alkış. Devam. Şimdi bizden ne istiyor? Barbekü istiyor. Buz çantası istiyor. Bir de kürek istiyor. Devam. Toplamaya. Bunların hepsini birleştirip bir kutu yapacak. Evet, barbeküyü de aldık. Yanlış mı aldık? Sanki yanlış aldık ama. Bir bakayım. Şimdi belli olur kutuda. Ne almışız? O birebir aynısını almışız. Çok güzel. %100. Doğru. Şimdi bizden ne istiyor bakalım. Bakalım bakalım ne yapacağız şimdi? Şekerler. Kostüm oyunlarına bayılıyorum. Siz de seviyor musunuz arkadaşlar? Şimdiki bu tasarımı kendimiz yapacağız yalnız. Ne yapalım yine? Şöyle mavi saçlı kız olsun. Pembe bir tişört aldık. Evet. Spor giyelim. Evet, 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 evet. Pembe. Pembeye büründük. Geri beyaz elbiseye girdik. Ve bu da bizim tasarımımız oldu. Bakın bakalım. Nasıl? Oo, harika oldu bence. Devam. Devam, devam, devam. Şimdi bakalım hangi kostümü yapacağız. Devam ediyoruz. Nasıl şekerler, beğeniyor musunuz oyunlarımı? Aman yanlış aldık. Yanlış aldık. Sarı saçlı olması lazım. Pembe bustiyer. Gel gel. Sarı çizmeler. Ve pembe tight. Bravo. Başardık sanki. Hayır, sarı saç. Evet. Birebir aynısı arkadaşlar. %100 doğru yaptık. Bravo. Harika. Alkış. Çok iyi gidiyoruz. Bakalım. Kızımız da çok mutlu oldu. Şimdi jet ski ile neler toplayacağız? Küreğimiz var. Evet. Şu alalım. Şuradakini alıyoruz. Kürek. Evet. Evet. Bakalım. Birebir aynısı oldu mu? Biraz değişiyor olmuş ama önemli değil. Gene de güzel oldu bence. Sadece kürek farkı.
Evet. Şimdi bu bebeğimizi bir defa üzelim, dur bakalım. Ne yapacak? Ağlayışını bir görün bakayım. Bak, istediğinin tam tersini giydirelim bu sefer. Yeşil saçlı, yeşil taytlı oldu. Şöyle bakalım ne yapacak. Sizce ne yapacak? Bir bilin bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Şimdi göreceksiniz neler yaptığını. Bakın arkadaşlar. Bakın şimdi. Hayır, olamaz. Üzüntüsünü görüyor musunuz arkadaşlar? Aynısı olmadığı zaman işte böyle ağlıyor. O yüzden birebir aynı yapıp kızımızı mutlu etmemiz lazım. Arabayla şimdi gidip çadır alacağız. Şunu bebeğimizin çadırı olsun. Tüh, kaçırdık. Neyse tamam. Çadır ve bakalım aynısını yapabildik mi? Bir bakacağız şimdi. Bir parça yine eksik yaptık, yanlış yaptık ama neyse. Onunla da mutlu oldu. O da güzel. Bakıyoruz. Oh, keyif yapıyor. Kampa gelmiş kızımız. Bu kızımıza ne alsak acaba şimdi? Şu sularda yüzmesi için. Şöyle bir kayık alamıyoruz. Neden alamıyoruz? Çünkü 249 puanımız var. 250 puana ihtiyacımız varmış. Şimdi bunu devam ettireceğiz. Ya yaptık mı en iyisini yaparız biz ya. En güzelini. Şimdi başlıyoruz. Bir çantaya ihtiyacımız var. Bir pembe çanta. Evet. Eyvah, nelere ihtiyacımız? Bir de ipe ihtiyacımız vardı. Evet, aldık. Bütün ihtiyaçlarımızı aldık, kutuladık ve kızımız bayıldı. %100. Şimdi bunu alıyoruz, rafımıza koyuyoruz. Hazırlığımızı yaptık. 100 puan. Bravo. Yaptık mı en güzeli? Yaptık mı en iyisi? O sade pembe bir elbise alıyoruz. Pembe de en sevdiğimiz renkler. Biz kızlar pembe severiz. Evet. Evet, saçlar sarı ve bu kadar. Kızımız hazır. %100 yaşasın. Ve arkadaşlar sanırım bir aile toparlayacağız şimdi. Şimdi kızımıza ayakkabılarını giydirdik. Saçlarımızı yaptık. Elbisemiz sarı iken şimdi pembeye döndü. Saçlar mavi isteniyor. Sarı olduk. Pembe olduk ve bakalım son dakika ayakkabıda bence hata yaptık. Bakalım. Arkadaşlar bebekler ama çok tatlı değil mi? Şekerlerim, sizler de çok tatlısınız eminim.
Ne yapıyoruz şimdi? Bu ailenin neye ihtiyacı var? Bir bakalım. Oo, kaydırak. Şimdi başla. Kaydırak aldık havuzlarına. O aileyi de mutlu ettik. Her seferinde puan kazanıp onların evini tamamlamamız gerekiyor. Çok güzel. Kızımız şimdi ne yapacak? Ailesini tamamlayacak. Ne alacağız mesela? Koşarken bebeğimizi, köpeğimizi ve kocasını alacak. Doğru kişileri bulması lazım yalnız. Bebeğimiz, evet doğru bebek. Mavi kazaklı eşi ve köpeğimiz ortadaki. Bravo, topla topla. Gördüğünüz gibi ailesini aldı, koşuyor. Koş koş koş. Evet, kutuya koyduk. Evet, işte size şekerlerime şeker gibi bir aile oldu. Evet şekerlerim, bu kızımızı da böylelikle mutlu ettik. Bugünlük oyunumuz buraya kadardı. Beni izlemeye devam edin şekerlerim. Videolarımı mutlaka ama mutlaka izleyin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bak söz verdim, video çekiyorum. Siz de söz verin, her gün beni takip edin. Anlaştık mı? Anlaştık. Tamam arkadaşlar, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
What you gonna do when I appear? When I premiere? Bitch, the end of your lives on air. The shit been mine, mine. What you gonna do when I appear? When I premiere? Bitch, the end of your lives on air. The shit been mine.